Ayakta nasıl kor kaslarımı güçlendirebilirim? Hatta nasıl çoğu kas grubunu devreye sokabilirim? Onu size göstereceğim bir direnç bandıyla. İzleyin. Bakın, iki avucunuzun içerisine bir direnç bandı alın. Elleriniz göğsünüzün hizasında olsun. Omurganızı dimdik, dümdüz tutun. Kalçalarınız sıkılı, ayaklar dümdüz olsun. Deniz ayaklar düzelsin. Omurganız dümdüz olsun. Çeneniz yerle paralel olsun. Dirseklerin ucunu kalçanıza doğru iteklerken üç saniye sürsün. Bandı kendinizden uzaklaştırmanız. üç, iki, bir. Burada bekle. Burada size destek veren arkadaş bunu çekecek ancak siz bunu oynatmayacaksınız. Karın kaslarını sık. Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Şimdi üç saniye geri dön. üç. Yavaş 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 dirsekler kendine yakın tut. Tekrar bir kez daha uzaklaştır. Karın kaslarını sıkarak savaş ver. Omurganı dük, diz. Harikasın. Düz tut ve yavaşça geri çek. Deneyin. Yararlarını görün.